Anadolu Parsı ile alakalı Türkiye'de çalışmalar 2010 yılından beri devam ediyor. Fakat Türkiye'deki ilk net Batı Akdeniz ve Ege bölgesi bazında düşünürsek 2019 yılında Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma Milli Parklar 6. Bölge Müdürlüğü tarafından koruma amaçlı yapılan fotokapanlara denk geldi. Daha sonra Isparta Uygulama Üniversitesi işbirliğinde bir araştırma başlatıldı ve bu tespit edilen alanlara 100 yakın fotokapan kuruldu ve Türkiye'deki ilk videolar bilimsel anlamda tespit edilmiş oldu. Ve bunun akabinde bir işbirliği protokolü imzalandı ve işbirliği protokolü ardından da TÜBİTAK kapsamında bir proje oluşturuldu. Bu proje kapsamında zaten var olan Anadolu parsı bireyinin bizler dişisinin, akrabasının, hatta yavrunun olduğunu düşünüyoruz ve bunun akabinde de farklı potansiyel habitatlarda yeni bireyler olduğunu düşünüyoruz. Ve bunu amaçlı bir hayale girdik ve bu güzel türümüzün, önemli türümüzün Akdeniz ve Ege bölgesindeki potansiyel habitatlarında yeni taramalarına başladık fotokapan yöntemiyle. Bu kapsamda da Doğa Koruma Parklar Genel Müdürlüğü 6. bölge, 5. bölge, 7. bölge ve 4. bölge müdürlüklerin desteğiyle de bu çalışmalar devam ediyor. Amacımız yeni bireyleri tespit etmek, özellikle tespiti yapılan türün dişisini bulmak ve inşallah da bu bireyimizin yavrularını görebilmek. Çünkü Anadolu parsı biliyorsunuz biyoçeşitliliğin çok çok değerli bir türü. Aynı zamanda Anadolu tarihi ve kültürünün çok çok değerli bir türü. Aynı zamanda IUCN tarafından da nesli tehlike altında olan bir türümüz ve Anadolu'da da endemik bir tür. Aslında alt tür diyelim, yani Panthera pardus tulliana ve bu türü de korumak, gelecek nesillere aktarmak bizim projemizin esas hedefi.
Bugüne kadar 400'e yakın fotokapanla binlerce görüntü elde edildi ve bu görüntüler ayrıntılı bir şekilde irdelenmekte. Anadolu Parsı'na ait bir tane birey şu anda izlenmeye devam ediliyor. Ve bu izlemeyi de şu anda Doğa Koruma Parklar Genel Müdürlüğü ile birlikte bir ortak yapıyoruz. Ve proje kapsamında da yeni bireylere yönelik çalışmalar var. Fakat henüz yaptığımız projede Akdeniz ve Ege bölgesinde, yani bu birey dışında yeni bir birey henüz elde edilmedi. Fakat Türkiye'nin farklı bölgelerinde, Doğu Karadeniz bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesinde de yeni bireyler şu anda var. Tespit edildi. Onlar ayrı bireyler. Biz bunun yaklaşık 10'a yakın olduğunu düşünüyoruz elde edilen bilgiler ışığında. Fakat bir tane görüntü dışında, o da net değil. Maalesef hepsi erkek. Yani şu anda ülkemizde erkek bireyler var. Fakat bu dişi olmadığı anlamına gelmiyor. Dişiler özellikle çok tedirgin. Bilimsel çalışmalar da bunu gösteriyor. Hamile olduğu dönemlerde özellikle çok tedirgin. Ve var olduğunu biliyoruz. Araştırmalarımız devam ediyor. 10'a yakın, evet. 10'a yakın. Şu anda net bir bilgi değil ama var olan bölgelerde tespitlerimizi hesapladığımız zaman 10'a yakın birey var şu anda. Tahmin edemiyoruz çünkü şöyle, bu birey hem Anadolu'da yayılış gösteren birey hem de gerek İran'dan, işte gerek Kafkasya bölgesinden Türkiye'ye giriş çıkış yapan bir birey. Tabii şu andaki bu set yapıldı biliyorsunuz sınırlara. Bunlar biraz engelliyor. Ama tabii giriş çıkışlar hala olabilir.
Yürütülen titiz çalışmaların sonucunda bugün dört ayrı bölgemizde leopar türünün varlığına dair kanıtlar elde edilene kadar. Güzel kedilerimizin yaşam alanlarına saygılı olmak adına onlara konumlarını gizli tutacağımıza dair söz verdik.